Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğu Tibet kanalıma hoş geldiniz. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de Binance'a komisyonsuz nasıl para aktarabiliriz? Paramız çarçur olmadan Binance'a nasıl para gönderebiliriz diyorsunuz yani. Bunu yapmanız için arkadaşlar Binance T R'den Binance'a transfer gerçekleştirebilme, gerçekleştirebilirsiniz. Bunun nedeni de şu arkadaşlar, Binance'ın açıklamasına göre otuz Haziran'a kadar, yani iki aylık bir süre var. Bu iki aylık süre içinde Binance T R hesabına yapılan e, aktarımlardan komisyon almayacağını söylemiş. Ve Binance T R'den de Binance'a yapılan transferlerde yine ücret almayacağını söylemiş. otuz Haziran'a kadar arkadaşlar. Şimdi sizin yapmanız gereken komisyondan kurtulmak için Binance T R'ye para göndermek bankalar aracılığıyla ve hiçbir komisyon ödemeyeceksiniz. Paranız olduğu gibi Binance T R'ye yatacaktır. Daha sonra uluslararası Binance uygulamasına paranızı buradan da aktara, oraya aktarabilirsiniz. Yine hiçbir şekilde komisyon ödemezsiniz arkadaşlar. Yöntem bu arkadaşlar. Teknik detay bu. Önce Binance'a, sonra da önce Binance T R'ye, sonra da Binance'a para aktarımını komisyonsuz yapabilirsiniz böylelikle. Öncelikle dilerseniz bir Binance T R'ye para e, nasıl aktarılır, nasıl gönderilir bunu öğrenelim. Binance T R'ye giriyoruz arkadaşlar. Cüzdan kısmına geliyoruz. Cüzdan kısmından yatırma seçeneğini yatırma seçeneğine giriyoruz arkadaşlar. İki seçenek var. Kripto, Türk lirası. Biz Türk lirası seçeneğini seçeceğiz arkadaşlar. Türk lirasını seçtikten sonra önümüze T R'ye diye bir kısım çıkacak. T R'ye basın arkadaşlar. Bize üç tane banka verecek. Pardon, iki tane banka verecek ve diğer bankalar. Eğer Ziraat ve Vakıf Bankası dışında bir hesabınız varsa diğer bankaları kullanın. Benim varsayalım ki Ziraat Bankası hesabım var ve Binance T R'ye para yatıracağım. O zaman kendi banka hesabıma giriyorum. Uygulamamdan ya da her neyse nereden giriyorsam artık. E F T gönderiyorsunuz arkadaşlar hesabınızdan buraya. Burada hesap adı kısmına B N Teknoloji Anonim Şirketi yazıyorsunuz arkadaşlar. I B A N'a da I B A N numarasını yazıyorsunuz. Buraya belirttiğiniz miktarı gönderdiğiniz an Binance T R hesabına paranız gönderilecektir. Düşecektir cüzdanınıza hiçbir komisyon ödemeden.
Eğer Ziraat ve Vakıfbank dışında banka hesaplarınız varsa diğer bankalar kısmında bunu aynı şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bir detay daha arkadaşlar. Kesinlikle e, banka e, kartlarınız, hesabınız yani kendi üstünüze olsun. Eğer halanızdan, amcanızdan gönderirseniz eğer paranız gitmez. Kesinlikle Binance T R'deki e, hesap bilgilerinizle e, banka hesabı bilgilerinizin uyuşması ve size ait olması gerekmektedir. Yoksa başkasından gönderdiğiniz para kendi, sizin hesabınıza yatmaz arkadaşlar. Her neyse, şimdi geri gelelim arkadaşlar. E, paramızı Binance T R'ye yatırdık. Ve Binance T R'den de arkadaşlar hiç komisyondan kurtulmak için Binance'ın diğer uygulamasına geçerek paramızı oraya aktarabiliriz. Yani bu Binance T R'den de Binance'a paramızı aktarabiliriz. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar biraz da size şu e, Binance T R'den Binance'a paranızı nasıl aktarabilirsiniz, çekip transfer edebilirsiniz, ondan bahsedeyim. E, öncelikle Binance T R hesabına giriyorsunuz yine. E, cüzdanım kısmına gireceksiniz. E, cüzdan kısmından Binance T R, yani buradan Binance T R'den Binance'a transfer yapacaksınız ki komisyon ödemeyesiniz arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar biz paramızı yatırmıştık diyelim. Ne yapacağız bu sefer? Çekeceğiz arkadaşlar. Çekime tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, çekime tıkladıktan sonra arkadaşlar benim herhangi bir coin'im olmadığı için, coin almadığım için şu an burada hiçbir coin belirmedi. Ama şu detayı vereyim. Çekmek için arkadaşlar unutmayın. Yani buradan Binance'ın Binance'ın uluslararası uygulamasına paranızı çekecekseniz çekim kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir coin beliriyor. Ee, eğer çekim yapacaksanız da e, Tether alın arkadaşlar. U S D T. U S D T aldığınızda burada gözükür. U S D T'ye basın. Basın. Ee, daha sonra e, size girilecek bir adres kısmı gösterecektir. O girilecek adres kısmı burada belirecektir arkadaşlar. Ee, daha sonra da Binance'ın diğer uygulamasına gelip buradan e, cüzdan kısmından cüzdan kısmından yatırma kısmından arkadaşlar e, yine U S D T'yi seçerek e, A kısmını kullanarak Binance T R'den uluslararası Binance hesabına, yani Binance hesabına, bu Binance hesabına paranızı aktarabilirsiniz. E, şu an için benim Binance T R'de aldığım herhangi bir coin yok arkadaşlar. Ee, bunun e, devamını çekeyim ben size bu videonun. Binance T R'den de Binance'a nasıl para aktarımı gerçekleştirebiliriz ağ yoluyla. Bunu göstereyim bir diğer videoda. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Size e, hem coinler hakkında hem de coin fırsatları hakkında bir sürü bilgi vereceğim ve vermeye devam edeceğim arkadaşlar.